Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Recep arkadaşlar. Bugün ise arkadaşlar Freestyle'de bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Şuna basmamız lazım. Oba. Bir bir kişiymiş. Like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Eğer on like gelirse devam edecek. Hem de H L F'li bir çıkacağım. He, bir de şuradaki sağ butonun arkamızda oluyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet. Alırız bunu da. Sıkıntı yok. Aldık. Ne dedim? Aldık mı? Aldık. Bu insan. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmiş arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu kısa butonuna abone olmayı arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, on like gelirse arkadaşlar, ikinci bölüm gelecek arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.